Bugün Roblox oynuyoruz arkadaşımla beraber arkadaşlar.
Ben geldim lan.
Evet arkadaşlar, bugün Roblox.
Evet. Elif Bilge.
Ya bu başka video. Arkadaşlar Roblox oynuyoruz arkadaşlar bugün.
Ben daha giremedim.
Ayberk arkadaşımla.
Evet, çok gel.
Ayberk girer misin lütfen?
Ben daha giremedim ki. Bekle.
Evet arkadaşlar, arkadaşım beklerken ben size birazcık oyundan bahsedeyim. Böyle bölgeler var arkadaşlar.
Lan İnternet yok ya. Ay evet.
Arkadaşlar nasıl yok internet ya?
Gitmiş.
Evet arkadaşlar, Ayberk arkadaşım bir sorun yaşadı. Şimdi geleceğiz. Evet arkadaşlar, sıkıntı gitti ve devam ediyoruz. Kardeşimin sesi gelebilir biraz arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ayberk hala gelemedim ya. Arkadaşlar benzin topluyoruz. Arkadaşlar bu çok daha yeni çıkan bir oyun. Yani çoğu kişi bunu bilmiyor da. Ben bunu anlatmayacağım. Siz seyrederken öğrenirsiniz.
Sen neredesin lan?
Şu anda ben kendime yer aldım. Ayberk senin yere geldim Ayberk. Senin yerdeyim şu anda ben.
He, orada bekle, ben kendi yerime gidiyorum.
Bekliyorum. Gel.
Dur. Ben daha yer almamışım ya.
Lan nasıl yer almamışım? Lan ben senin yanına koydum yerime. Lan oğlum ben senin yanına koymuşum yerime.
Dur.
Ben senin yanına koydum yerime.
Ayberk. O lan.
O ben değilim lan.
Heh.
Evet ben senin yanına koydum yerim lan. Yanına koymuşum bak, yanında bu küçük roketten var mı? Ayberk yanındayım Ayberk, kıpıldama Ayberk. Ayberk nereye gidiyorsun Ayberk? Ayberk?
Tamam.
Lan gitme, dur dur. Bak arkanı.
Yubla. Zıplayır çekirge.
Hoplayıver çekirgem. Ben sen hala gelmemişsin.
Oğlum ben daha görmüyorum ki seni.
Ayberk bak şu anda ben Oğlum sen yer seçmişsin şu anda.
Oh, hayır.
Oğlum yerinin bak buradasın. Yerin burası.
Ha!
Oğlum ben buradayım lan.
Bak bak.
Zıplayıver çekirgem.
Sen nereye?
Evet arkadaşlar, videoyu unuttuk yanlışlıkla. Arkadaşlar biz devam edelim. He dur benim şunu koyalım. Evet sen şey yapsan, benzin toplasan arkamdan koşturma ille.
Başlama.
Arkadaşlar Ayberk
Ben sana el sallayayım mı lan?
İnşallah.
Bekle.
Yo, sallamıyor şu anda, görmüyorum.
Düşeceksin, ne yapıyorsun?
Onu kaldırıp şey yapman lazım.
Dur.
Manyak.
Dur bir işim bitsin arkadaşlar. Şey, annenin sesi geldi, kusura bakmayın. Ya Elif sus. Arkadaşlar kardeşimin sesi geliyor. Ne olur kusura bakmayın.
Salladım.
Oğlum görmedim lan. Oğlum dur, bende ne var? Emojiden hiçbir şey yok bende.
Dur.
Arkadaşlar bak ben ne yapıyorum şimdi? El sallıyorum ben de. Bak salladım.
Hanım.
Sen beni görmüyorsun ki. Arkadaşlar şu anda benzin topluyoruz. Birazdan gelelim. Sessiz. Arkadaşlar arkadaşım bir sorunu çıktı. Tek başıma devam edeceğim videoya. Azıcık ben şey yaptım arkadaşlar, gelişti. Onu söyleyeyim. Çok az benzin yükledim şeye. Onu söyleyeyim, belirteyim yani. Arkadaşlar şu anda takipçilerim vardı bir önceki şeyde. Ama şimdi yoklar. Şefe galiba takipçim benim. Evet, ses çıkarma. Arkadaşlar özür dilerim. Şefe benim takipçim galiba. Arkadaşlar bir şey yazacağım.
Oo, kırıldı.
Evet, sessiz oldu. Şanslısın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza.
Evet.
Heceleme, şanslısın. Hecele diyor Allah'ım ya Rabbim. Anlamadım, deli midir nedir ya? Hecele diyor. Bak ay ben döverim. Evet arkadaşlar biz videomuza devam edelim.
Alo. Anne.
Ayberk sessiz oldu. Vallahi döveceğim Ayberk. Evet arkadaşlar. 3000 yakıt yaptık, gidiyoruz. Tut.
Bak bak ne yaptım. Ay ben. Babana söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Kamerayı büyütüyorum şu anda. Daha rahat görün diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Tut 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 tut. Böyle. Ay ben de öyle mi eğer ona bir şey olmaz. Arkadaşlar gidiyoruz. Ay ben ne yaptım? Ay ben ver şunu ay ben. Arkadaşlar gidiyoruz. Ay ben ne yaptım? Ay ben bunu ödeyeceğiz. Ya niye yaptın ya? Bu babanın en sevdiği telefonuydu ya. Niye kırdın? Wow.
Oğlum kendisi kırdı yani. Ben kırılmadı, bir şey olmadı.
Kırılmadı. Yok, babamın en sevdiği telefonu. Wow. Wow. Arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Allah. Arkadaşlar bilmeyenler için ben burayı burada göstereyim. Şifre yazıyorsunuz. Bu güvenlik kapısını açıp işte oradaki hediyeyi alıyorsunuz. Öyle bir olay ama 10 saniye içinde eğer şey yapmazsanız, çıkmazsanız oradan kapı kapanıyor. Ama o sorun değil. Roketinize teleport diyorsunuz ve gidiyorsunuz. Ben ya dünyadan düştüm ya. Allah'ım yarabbim. O 20. Neredeyse arkadaşlar biraz gideceğim. 200 300 yakıt yükleyeceğim arkadaşlar. 200 lira şey yapacağım arkadaşlar. Daha iyi şey yapacağım. Sonra 30 binlik şey alacağım.
Kayra gelmek buraya.
Tam geliyorum arkadaşlar. Birazdan bitecek videomuz.
Neden mi?
Yemeyeceğim. Arkadaşlar gidiyoruz.
Baban yetişti mi?
Yesin. Evet arkadaşlar, inşallah 200'den daha fazla.
Yemeden dedi.
He. Tamam bu bitiyor. 2 dakika kaldı. Evet arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar şey yaptık. Şey nerede ya? Hı. 30 bin, 30 bin, 30 bin. Tamam baba al. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Görüşmek üzere. Bye.